Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda analiz videosuyla karşınızdayım. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak. Tamer ve sonu gelecek mi? Gerçekten Tamer adeta arkadaşlar seri katile bağladı diyebiliriz ve bakalım önümüzdeki bölümlerde Tamer'in sonu gelecek mi ve kimden olacak bu son? Hep birlikte merak ediyoruz açıkçası. Sizler de dediğim gibi Tamer'in sonu artık gelsin istiyorsanız videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık ve Levent'in de vedası gerçekten Hudutsuz Sevda izleyicilerini üzdü. Dizimizin hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Zeynep ve Halil İbrahim arasında yaşananlar da bizleri üzmeye devam ediyor. Umuyoruz ki Halil İbrahim ve Zeynep'in arası bir an önce düzelir. Dediğim gibi detay gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.